Word uygulaması tez ya da makale yazımında yaygın olarak kullanılan metin editör programlarından birisi. Hatta bu alanda en gelişmişlerinden biri olduğunu söyleyebiliriz. Sosyal bilimler alanında herhangi bir tez ya da makale yazan arkadaşlarımız yaygın olarak bu Word uygulamasını kullanıyorlar. Bunu yakından biliyorum. Ancak bu programın detaylarını bilmek, ayrıntılarını bilmek, kullanım özelliklerini bilmek size tez yazım aşamasında hem ciddi anlamda kolaylık sağlayacak hem de zamandan tasarruf sağlayacaktır. Yani bir özelliği kullanmak bazen günlerce uğraşarak yapabileceğiniz bir düzeltmeyi bir anda kısa bir zamanda yapmanızı sağlayacaktır ki bu önemli bir kolaylık olacaktır. Bugün sizlere Microsoft Word'de tez ya da makale yazarken bul değiştir komutunun nasıl kullanılabileceğini anlatacağım. Bu da yine yapılan bir hata ya da kelimeyi, sözcüğü bularak kolaylıkla doğrusu ile değiştirmenizi sağlayacaktır. Adı üzerinde herhangi bir sözcüğü bulacaksınız. Sonrasında da bu bulduğunuz sözcüğü yenisiyle değiştirmesini isteyeceksiniz. Bu isterseniz teker teker bütün her bir sözcüğü teker teker de değiştirmesini isteyebilirsiniz. Ya da eğer bundan eminseniz, doğru bir değişim yapacağına inanıyorsanız tamamını bir anda değiştirmek isteyebilirsiniz. Microsoft Word ufak bir komutla sizin adınıza bunu yapacak ve size yardımcı olacaktır. Programın kullanım sonrasında da ne kadar sözcüğü sizler için değiştirdiğinde yine rakamsal olarak verecektir. Şu anda bende Microsoft'un Word uygulaması açık ve önümde bir örnek metin mevcut. Bu metin Erzurum Kültür İl Müdürlüğü'nün web sayfasından alınmış Çifte Minareli Medrese ile ilgili bir metindir. Bu metin üzerinde bir sözcüğü hatalı olarak ben değiştirdim. Şu anda medrese sözcüğü medrese şeklinde yazılmıştır. Orijinal metni böyle değildir değerli arkadaşlar. Web sayfasında tabii ki doğru yazım mevcuttu. Ben bu belgede sizlere bunu gösterebilmek için bu kelimeyi hatalı bir şekilde değiştirdim ve bu kelimeyi kısa bir şekilde nasıl değiştirebileceğimizi Word, Word'ün bul ve yapıştır ya da bul ve değiştir komutunu kullanarak bunu nasıl pratik bir şekilde, kolay bir şekilde değiştirebileceğinizi anlatacağım. Şu anda metin açık ve gördüğünüz gibi medrese kelimesi hatalı olarak yazılmış, medrese olması gerekiyor ve metin içerisinde bu kelime pek çok yerde geçiyor. E, metin içerisinde çok sayıda bu ifadenin geçmiş olması muhtemel görünüyor. Peki bunu nasıl düzelteceğiz bu hatalı ifadeyi? İstersek değerli arkadaşlar metni okuyarak teker teker kelimeleri seçip ya da kelimenin üzerine gelip onu düzeltebiliriz. Metnin üzerine geldiği zaman Word bu kelime inceleme yoluyla kelimelerin altını çiziyor hatalı yazılanların. Bu hatalı yazılım kelimelerini görebilirsiniz. Bazen yabancı kökenli kelimelerin altını da çizebilir. Onların hepsi hatalı olacak anlamına değil. Bunu teker teker kontrol ederek sadece hatalıları düzeltebilirsiniz. Ama isterseniz buradan kontrol ederek teker teker her bir kelimeyi düzeltebilirsiniz. Elbette ki şu anda önümdeki örnek metin gibi bir sayfalık bir metinde bunu yapmak son derece kolaydır. Çok fazla da zamanınızı almaz. Ama diyelim ki tezi tamamladınız, dört yüz beş Sayfalık elinizde bir metin var. Bu metin üzerinde bir kelimeyi böyle teker teker düzeltmek belki en az bir gününüze mal olacaktır. O anlamda da hem sizi yoracak hem zamanınızdan çalacaktır. Bunu yapabilmenin bir kolay yolu var değerli arkadaşlar. Bunun için şu anda önümde metin açık ve medrese kelimesi hatalı yazılmış. Burada üstte şu anda giriş sekmesi açıkken, yani Word ekranının, Microsoft Word ekranının giriş sekmesi açıkken şu üstte, şu kısımda sağda şu sıralı kısımdaki mouse imlecini şu anda üzerinde hareket ediyorum. Değiştirdiği bir komut var değerli arkadaşlar. Burada değiştire tıkladığınız zaman önünüze şöyle bir ekran açılacaktır. Bu ekranda bir aranan sözcük. Biz burada hangi sözcüğü arayacağız? Hatalı yazılan medrese kelimesini arayacağız. Medrese kelimesini bulmasını isteyeceğiz. Dolayısıyla Microsoft bizim için bu metni tarayacak ve hatalı yazılan medrese sözcüğünü bulacaktır. Aşağıda ise yeni değer, yani bu aranan ve bulunan bu sözcüğün yerine hangi sözcüğün eklenmesini istiyorsunuz veya Word sizin için bunu hangisiyle değiştirsin onu yazmanız lazım. Buraya da doğru ifadeyi yazalım. Medrese şeklinde yazdık. Şimdi burada altta değişik seçenekler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada diyor ki değiştir dediğiniz zaman değiştirir, tümünü değiştir, sonrakini bul gibi seçenekler var. Değiştir dediğiniz zaman sadece ve sadece ilk sözcüğü değiştirecektir. Bakın şurayı seçti ve değiştir dediğim zaman onu düzeltti ve sonraki kelimeye gitti otomatik olarak. Eğer hatalı değiştirebilmesinden korkuyorsanız burada değiştir değiştir şeklinde gidebilirsiniz. Yani her bir sözcüğü gözden geçirerek, inceleyerek, kontrol ederek Word'un bunu kolay bir şekilde değiştirmesini sağlayabilirsiniz. Ya da kelimeleri doğru bulduğunu ve otomatik olarak tamamını sizin için değiştirmesini istiyorsanız Word'ün, bu durumda tümünü değiştir seçeneğine tıklarsanız diyor ki Word şu an için işlem tamamlandı ve yedi adet değişiklik yap. Evet, şu anda değişikliği tamamladık. Dikkat ederseniz metin içerisindeki bütün medrese sözcükleri medrese olarak değişmiştir. Özellikle bu tez ya da makale yazımında hatalı yazılan sözcükler varsa ya da bazen kelimeleri hatalı olarak ayırmış da olabilirsiniz. Yani mesela D'yi ayrı yazmış olabilirsiniz, D'yi bütünleşik yazmış olabilirsiniz. Ya da özel bir isim vardır, onun üstüne apostrof konulmasını istiyorsunuz otomatik olarak. Yani diyelim ki Erzurum'un şeklinde bir ifade ver. Erzurum'dan sonra apostrofla ayırmak istiyorsunuz ama metinde bitişik yazmışsınız. Bu durumda bulunması sözcük yerine gereken sözcük yerine Erzurum'un, değiştirilmesi gereken sözcük yerine de Erzurum apostrof in un yazarak bunu otomatik olarak değiştirmesini sağlayacaktır ki bu tez ya da makale yazımında yine ciddi anlamda yardımcı olacak özelliklerden birisi. Bir başka Word dersinde sizlerle birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.